Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün elma kurutacağız. Ben e, geçen hafta kuruttum. Bu şekilde kurudular. Şimdi onları iplerinden çıkaracağım. Kahvemizin yanında çok güzel oluyor. Yumuşak, çok lezzetli. Bunları yaptığım gibi bu elmalarımı da hazırlayacağım. Kabuklarını soyuyoruz elmalarımızı. Kabuklu da kurutulabilir belki ama daha geç kurumasına sebep oluyor kabuklar. Daha çabuk kuruması için elmalarımızın kabuklarını soyuyoruz. Bu elma kuruları inanın bu yediğimiz bu tazesinden daha lezzetli oluyor kuruyunca. Soyduğumuz elmalarımızın ortalarını çıkarıyoruz. Bir kaşık sapı da olabilir. Bıçak da olur. Ben bu şekilde bir aparatım var. Şimdi kesiyoruz elmalarımızı. Çok kalın değil, çok ince de değil.
Elmalarımızın ortasındaki deliğinden ipe geç-, geçiriyoruz. Birbirlerinden ayırmamız gerekiyor yapışık olanlar varsa. Bir kolye yapacağız. Elma kolyesi. Şimdi bunları balkonumuzun güneş alan bir köşesine bağlayacağız ve birbirlerinden ayıracağız. Bağlamaya gidiyoruz.
Elmalarımı bağladım. Şimdi onları ayıracağım birbirinden. Evet, elmalarımızın bu da son halleri, kurumaya bıraktık. Eğer sizin de dolabınızda üç elmanız varsa hemen yapıp asın derim. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.